Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir poğaça tarifi vereceğim. İster misafirlerinize, isterseniz kahvaltı yapabileceğiniz, dışı çıtır, içi de yumuşacık. Gördüğünüz gibi akışkan bir kaşar peyniri var içinde de. Ben içine kaşar peyniri kullandım. Siz isterseniz farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Beyaz peynir, sucuk, bu tür şeyler de kullanabilirsiniz tabii ki. Ama kaşar peyniriyle çok lezzetli oluyor. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İki tane yumurta var arkadaşlar. Birinin sarısını üzeri için ayırdım. Bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke, elma ya da üzüm olabilir. Bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı da karbonat ekliyorum. Şimdi bütün malzemelerimi biraz karıştıracağım arkadaşlar. Karıştırdıktan sonra da ununu ilave ediyorum. Un ölçüsü vermiyorum çünkü un yumurtanın büyüklüğüne, sirke oranı bunlara göre değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Yumuşak bir hamur elde edene kadar un ilave edebilirsiniz. Yumuşak olsun hamurunuz. Gördüğünüz gibi gayet yumuşak bir hamur elde ettim. Şimdi içlerine kaşar peyniri koyuyorum. Yumurtamı da çırptıktan sonra birazcık süt ilave ettim. Önce yumurtaya, sonra da kavrulmuş susama. Susamlarım da kavrulmuş susam arkadaşlar. Kavrulmuş susamınız yoksa eğer normal susamı tavada biraz çevirip kavrulmuş susam da elde edebilirsiniz. Bu şekilde bütün poğaçalarımı tepsiye diziyorum. Küçük küçük yaptım arkadaşlar. Bu şekilde hem görüntüsü hem yemesi daha çok hoşuma gidiyor benim. Siz isterseniz daha büyük de yapabilirsiniz tabii ki. Evet, şimdi poğaçalarım fırına gidiyor. yüz seksen derece alt üst fanlı fırında. Gördüğünüz gibi çok güzel pişti. İçinde kaşar peynirleri de aktı. Şimdi yanına da güzel bir bitki çayı yaptım. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardılar. Çok da lezzetli oluyor arkadaşlar. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Deneyen arkadaşlar da küçük bir yorum bırakırlarsa çok mutlu olurum. Hoşça kalın, mutlu kalın.